Değerli seyirciler, yeni bir programla yine sizinle beraberiz. Programıma başlarken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu haftaki programımızda sizlere Ebu Müslim el-Horasani'yi anlatmaya çalışacağız. Şark diyarının bu meşhur kahramanı bilindiği üzere birçok efsaneye, birçok olaya girmiş, ismi türlü şeylerle anılmış bir insan. Kimi onu bir masalın kahramanı olarak tanıtmış, kimi onu başka başka şekilde tanıtmaya çalışmış ve bölgede Ebu Müslim ile ilgili Arapça terimle hercu merc denilecek kadar karışık bilgiler ortaya atılmıştır. Ben bu programda sizlere Ebu Müslim'i ona en yakın kaynaklardan aktararak tanıtmaya çalışacağım. Değerli seyirciler, Ebu Müslim'i bize en güzel anlatan miladi dokuz yüz on iki yılında yazılmış Ehbari Devletil Abbasiye isimli bir eserdir. Bu eser bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar bilinmiyordu. Daha sonra Doktor Abdülaziz Devri ile Doktor Abdülcebbar Matlabi tarafından Bağdat İmam-ı Azam Ebu Hanife Medresesi ve Kütüphanesi'nde el yazmalar üzerinde yapılan çalışmalar neticesinde bulundu. Kitap daha sonra Beyrut'ta yine iki doktor tarafından hazırlanarak baskıya verildi. Bu kitap ne yazık ki kimin tarafından yazıldığı bilinmemektedir. Dolayısıyla kitabın üst kapağına da müellifi meçhuldur, yazarı meçhuldur diye yazılmıştır. Fakat Ebu Müslim'e en yakın olması hesabıyla ve ondan yüz otuz yüz kırk yıl gibi yakın bir mesafede yazılmış olması sebebiyle bu kitabın Ebu Müslim hakkında anlattıkları kesin bir dille söylenirse doğruya en yakındır. Bunun haricinde Ebu Müslim ile ilgili Ebu Müslim ile ilgili birçok eser ve kitap bulunmaktadır. Mesela bunlardan birisi büyük alim ve tarihçi, kendisi de bu bölgenin insanı olan İbni Tabataba'dır.
İbn-i Tebataba El-Fahra isimli eserinde Ebu Müslim'den bahsederken şöyle bir ibare kullanır. Der ki, bazılarına göre Ebu Müslim köle bir insan değildir. Ama bazılarına göre de Ebu Müslim aslen ve neslen köledir. İbn-i Tebataba diyor ki, ben diyor Ebu Müslim ile ilgili bütün eserleri inceledim. Ancak o kadar karışık bir bilgiye rast geldim ki bu adamın, bu komutanın soyunun kime ve nereye dayandığı hususunda bir fikre sahip olamadım diyor. Fakat muhtemelen İbn-i Tabataba biraz önce bahsini ettiğim Ahbar-ı Devletil Abbasiye isimli yazma eseri görmemiş olabilir. İbn-i Tabataba'ya göre Ebu Müslim Bezercemher diye bilinen bir şahsın soyundandır. Ve İsfahan'da dünyaya gelmiştir. Bugünkü İran hudutlarında bulunan İsfahan şehrinde dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla hür bir insandır. Fakat daha sonra Küfe'ye gelmiş. Orada Küfe halkından Beni Ecil aşiretinden birisinin yanına yerleşmiş. Orada bir yetim olmasından dolayı köle statüsünde bu adam tarafından eğitilmiş. Daha sonra Hazreti Abbas'ın oğlu Ali'nin oğlu İbrahim'e verilmiştir diyor İbn-i Tabataba. Fakat İbn-i Tabataba'nın verdiği bilgiler haricinde büyük tarihçi ve coğrafyacı, kendisi de Dümbüllü aşiretinden olan Bermeki asıllı İbn-i Halikan Vefayatul A'yan isimli eserinde Ebu Müslim'in hayatını çok genişçe anlatmaktadır. İbn-i Halikan'a göre asıl ismi Ebu Müslim'in asil ismi Abdurrahman'dır. Yine bir diğer görüşe göre ise Osman'dır. Bazı esirlerde ise Abdurrahman Osman olarak geçmektedir. Abbasi ailesinin iktidar olması için mücadele yapmış bir insandır. İbn-i Halikan diyor ki, aslında diyor Ebu Müslim İbrahim bin Osman bin Yesar bin Secus bin Codern bin Bezercem bin Buhtikan olarak kendisi için yazılmış bir secereye sahiptir diyor.
Dolayısıyla Ebu Müslim'in İsfahanlı olduğunu ve Buhtikan aşiretinden olduğunu İbn-i Halikan Vefayatul A'yan isimli eserinde bize aktarmaktadır. Buhti aşireti tarihte şarkta meşhur olan bir aşirettir. Buhtilere bağlı birçok kabile bulunmaktadır. Bu kabilelerden birisi de Dümbüllü kabilesidir ki bugün aşiret statüsünde büyük ve Zaza olarak bilinmektedirler Dümbüllüler. Fakat tarih boyunca Dümbüllülerin, diğer bir deyişle Bermekilerin, çünkü bunlar aynıdır, tamamı Buhtikan aşiretine bağlıdır. Buhtikan aşiretinin memleketi ise bugün İran'da bulunan İsfahan bölgesidir. Ki sahabe-i kiram İran'a fethe gittikleri zaman İsfahan yakınlarında bulunan Buhti aşiretiyle savaşa girmiş ve İbn-i Belhi'nin Farisname isimli eserinden anlıyoruz ki on bine yakın kişi Buhtikan aşiretinden bu savaşta öldürülmüştür. İşte İbn-i Halikan'ın Vefayatul A'yan isimli eseri bize göstermektedir ki Ebu Müslim bu Buhtikan aşiretindendir. Hatta yine aynı yazarın kitabına göre bu Rustaki Farizin veya Rustaki Faridin diye bilinen İsfahan yakınlarındaki ovanın içinde bulunan Sencort adında bir köyde dünyaya gelmiştir diyor. Hayatı ve yaptığı savaşlar bizim için önem kazanmaktadır. Aslı, nesli bizim için önem kazanmaktadır. Sencort köyü o dönemde Buhtan, Buhtikan aşiretinin elindedir. Ebu Müslim'in de babası ile annesi o köyde yaşamaktadırlar. Fakat daha sonra akrabalarının kendilerine zulmetmesi ve babasının da vefat etmesi üzerine Ebu Müslim'in dedesi hem annesi hem de Ebu Müslim'i alarak bugünkü Irak'ta bulunan Küfe şehrine, yani şimdiki ismiyle Necef şehrine göç etmiştir. Orada Beni İcil'den İsa isimli bir zata sığınmışlar ve bu adam da, ki bugün İcil aşiretinin bir bölümü de ilimizde yaşamaktadır. Bu aşiretin Reisi olan İsa, Ebu Müslim'i kendi çocuğuyla birlikte okutmuş, medresede yetiştirmiş. Fakat İsa kendi aşiretiyle birlikte o dönem Emevi ailesine karşı mücadele yaptığı için ve bilhassa Beni Haşim'i desteklediği için bir ara Küfe şehrinde hapse atılmış. Hazreti Abbas'ın oğullarından, torunlarından İbrahim'in oğlu Ali o dönemde imamdır. İmam İbrahim. İmam İbrahim kendisinin yetiştirdiği insanları Türkistan'a, Horasan bölgesine, İran'a ve bilhassa Şark'a gönderiyor. Orada lobi faaliyetlerinde bulunuyor. Emevileri devirmek için alttan alta mücadele yapıyor. Bu heyetin başkanlarından biri olan Süleyman isminde bir zat, Abbasiler adına mücadele yapan insanları araştırır. Bunların başında gelen İsa'nın şu anda hapiste olduğunu öğrenir ve hapiste onu ziyarete gider. Gerekli izinler alındıktan sonra İsa ile buluşur. O esnada uzun süre aralarında konuşmalar geçer. Ebu Müslim ise İsa'ya hapishanede hizmet etmektedir. Fakat serbesttir, dışarıya çıkıyor, türlü yemekler hazırlıyor, işte götürüyor hapishanede izinli olarak veriyor, kendisine hizmet ediyor. O arada misafirler gelince, bilhassa Kesir'in oğlu Süleyman ve heyet oraya gelince Ebu Müslim de hazır bulunuyor ve onlara çok güzel ve